Çok güzel. Allah sebep olana, yapana, yaptırana, çalışana, herkese Cenab-ı Allah emeklerine zayi etmesin. Vatana, millete uğur olsun. Her şey var. Dört dörtlük gemimiz. Allah dursun dursun devletimize versin. Helikopterler, uçaklar, SİHA'lar, Kızıl Elma, tanklar, arabalar hepsini gördük. Hepsinden memnun kaldık. Allah bin kere razı olsun. Ben Taksim'den geldim. Taksim'den. 3,5 saat bekledim. Tabii görmek için. Heyecan vardı tabii girene kadar ama şimdi kalmadı.
Esenler İstanbul'dan geldim. Saat 9'a geldim. Vallahi 1.30'da giriş yaptık. Ama değdi. Heyecanlıydım, çok heyecanlıydım. Helikopterden tut Kızıl Elması'na kadar milli gururumuz. Her şey vardı. Tanklarından tut. Yani teröristlere gam yapacak şekilde yani çok güzel. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. İnsan gururlanıyor böyle şeye.
Pendik'ten geliyorum. Vallahi ben saat 11'de geldim, bir de ancak girdim. 2 saat bekledim. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Her tür zırhlı araç var. Uçağı var, SİHA'sı var, İHA'sı var, Kızıl Elması var, Sikorsky helikopteri var. Yok yok. Ben tek geldim. Tek geldim. Kalabalıktan getiremezdim. Çok kalabalık. Gurur duydum. Zor kendimi tuttum ama neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.